Warsdoge bir gece listeleme yapacak derken boşa konuşmuyorum. Arkadaşlar, büyük bir yükseliş söz konusundan bahsediyorum. 2025 yılı kripto para altcoin rallisi. Bu yılı unutmayın. Bu yıl unutulmayacak bir yıl olacak. Özellikle Warsdoge cephesinde 1 dolarlık seviye gelecek. Şu anda 0.4071 centten işlem gören Warsdoge 1 dolara oynuyor. Bonk Inu'ymuş, Shiba Inu'ymuş, Pitbull, Dogecoin, bunları şimdilik köşeye bırakın. Şu anda popülaritesi ve yükseliş hissiyatı olarak en gözde meme coin olan Warsdoge'ye odaklanın. 1 dolar gelecek. Sonra hocam niye bunu bize videosunu yapmadın demeyin bana. Peki 3. listelemeyi hangi borsada yapacak? Birincisi PancakeSwap, ikincisi Uniswap'te işlem gören Warsdoge 3. listelemeyi merkeziyetsiz borsa olarak hangisine listeleme yapacak? Sizin gibi ben de merak ediyorum ama kulağıma gelen bazı dedikodularda 3 tane borsa söyleniyor. Bu borsalardan bir tanesinde listeleme yapacak. Kesinleştiği zaman sizlere bunun haberini mutlaka yapacağım. Peki Warsdoge nasıl alınır? Videonun açıklamalar kısmındaki Warsdoge linkine tıkladığınız zaman tarihi yükseliş yapmaya hazırlanan Warsdoge'nin resmi web sitesine geliyorsunuz. Şurada kontrat adres var. Sağ üst tarafta Buy Now diyor. Buraya basıyoruz. Bizi direkt PancakeSwap borsasına gönderiyor. Şimdi siz ilk kez alacağınız için daha önce cüzdanınızı bağlamadıysanız ilk tıkladığınızda karşınıza bu şekilde bir görüntü gelecek. Yani burada PancakeSwap'in kendi Cake tokeni olacak. Üstte BNB, altta Cake. Buraya basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz adresi buraya yapıştırdınız. Sonrasında buraya Warsdoge geliyor. Buraya basıyoruz. Warsdoge'miz geldi. Ben daha önce bağladığım için direkt geliyor ama sizde import yazısı çıkacak karşınıza. Kutucuğu işaretlediğiniz zaman import kutusuna basınca tokeniniz buraya gelecek. Buradan cüzdanımızı bağlıyoruz. Ben MetaMask kullanıyorum. Mesela 1 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? 1 BNB'ye 3.362.950 adet Warsdoge veriyor. Swap butonuna bastığınız zaman tabii ki ben de aktif değil çünkü BNB yok. Swap butonuna bastığınız zaman Warsdoge'nizi almış oluyorsunuz. Hocam ben aldım ama tokeni göremiyorum diyorsunuz. Yine aynı kontrat adresiyle MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Sağ tarafta 3 tane nokta var. Buraya basıyorsunuz. Tokenleri içe aktar diyor. Tabii ki de BNB Smart Chain ağında olacaksınız MetaMask'ta. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Token zaten eklenmiş diyor. Sonraki tekrar eklememe izin vermiyor. Siz sonraki butonlara basarak tokeni ekleyebiliyorsunuz. Millete aldırıyorsun da sen niye cüzdanını göstermiyorsun diyen arkadaşlara gösteriyorum. 817 bin tane E-Green, 650 bin tane Warsdoge, bir bu kadar daha almayı planlıyorum. 122 bin tane Pocoin, 70 bin tane de Popeyes'im var. Hem Binance cüzdanımda hem MX borsasındaki cüzdanımda diğer kripto para yatırımlarım var. Bitcoin olsun, Solana olsun. Onları da daha sonraki videolarda göstereceğim. Altcoin sepetimi de göstereceğim sizlere. Videoyu burada sonlandırırken son kez sizi uyandırıyorum. Warsdoge bir gece listeleme yapacak.